Arkadaşlar bu videoyu çekmeyecektim. Ama oyunda şöyle bir post görünce ben şok abi. Abi ben şok. Yani VPN falan yok bu arada arkadaşlar. İnternette. Vodafone internet oldu. Arkadaşlar. Bakın ben buna çok üzülürüm. Geyik giderse. Arkadaşlar şu posta bakın. Arkadaşlar bence bu posta ilk yapacağımız şey kurt adam gibi bir şey olacak. Bu kurt adam geyiğe saldırmış olacak. Biz de geyiği şey yapacağız. Canlandırmaya çalışacağız. Ne bileyim kürtisken vereceğiz. Canlandırmak için canlandırma kapsülüne falan koyacağız. Yani geyiği bir nevi düzeltmeye çalışacağız. Oyunun ikinci oyunun sonunda da geyik bizi kurta karşı koruyacak ve kurt bize saldırırken geyikle boss fight atacak kurt. Biz de boss fight atacağız aynı anda. Geyiği kurtardıktan sonra geyik çocukları bize verip bizi ormandan gönderecek ve bitirecek. Bu ormanın ondan sonrasında geyik yani artık oyun biter diye düşünüyorum. Yani üzülüyor muyum? Yani geyik gidiyor aga ya. Yani üzücü, üzücü. Hemen şöyle bakın arkadaşlar, buna tıklayın ki oyundan haberdar olun. Haberdar olun. Haberdar olmazsanız oyundan arkadaşlar eventleri kaçırırsınız, elmasları yakalayamazsınız. Mesela ben 100 elmas biriktirip uzaylı klası alacağım. Bence en güzel klaslardan birisi benim için. Bana bir uzaylı klası verseler ben 100 gün dayanırım abi. Dayanırım. Çok eminim çünkü tek yapacağım çocukları kurtarmak ve gün atlamak, yemek. Silah falan bulurum. En fazla o yani. Tarikatçı işine girmem hiç. Yani AFK bıraksak bir iki gün. Bak haritanın üstüne tarikatçılar ulaşamıyor mesela. İlk geldiklerinde. Oradan bir uzaylı silahıyla alırım. Tamamdır kanki. Yani arkadaşlar size şöyle bir tüyo vereyim. Eğer uzaylı silah kullanıyorsanız ilk önce 4 çocuk kurtarın. Ondan sonrasında AFK bırakın karakterinizi. Ha, size bir şey daha öneriyorum. Bu çalışma masasının üstündeki ağaçlar var ya. Onlara ağaç atıp atıp yükseltin. O ağaçların üstüne çıkıp haritanın üstüne atlayın. Haritanın üstünden kolayca kesersiniz. Size de böyle bir tüyo olsun. Ama arkadaşlar ben şunu gördüğümde aşırı üzüldüm. Arkadaşlar 79 muydu? 78 gün kaldım. Ve geyiği kendimi gerçekten teslim ettim. Geyiği çok seviyorum. Geyik incilmiş diyor. Farkındaysanız ölmüş demiyor. Yani geyiğe yemekler getireceğiz. Aa, şimdi aklıma geldi. Bakın arkadaşlar şöyle de bir olay olabilir. Şimdi geyik bizden, hani biz kurt falan evcilleştiriyorduk ya. Geyik bizden et, çorba falan filan isteyip onu da eski haline döndürebiliriz. Orijinal bir korumamız olur. Böylece çok gün geçebiliriz. Arkadaşlar bence öleceğini hiç düşünmüyorum. Yani ana kapakta bile ki geyik var. Ana kapakta bile geyik var. Yani geyiğin ölmesi biraz saçma olur. Ama kurt gibi bir şey gelirse kurtla da boss fight atmaya hazırım kanka. Yani geyiğime kim dokunuyormuş lan? 78 günde ben kendimi teslim ettim geyiğime. Onlar hiçbir şey yapamaz. Ha bu arada arkadaşlar videoyu izleyenlerin %100 like atmıyor. Bir like atsanız ne sevaba geçersiniz be ya. Like attığınızda sana helal olsun be. Bu arada arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Böyle bir şey paylaşmak istedim sadece. Konuşma. Görüşürüz. Bay bay.